Bugün yoldaş oynuyoruz. C S G O'da yoldaş oynuyoruz. Her zamanki gibi yoldaşa devam ediyoruz ve Lake haritasındayız. Şimdi dışarıdan bak adamın biri geç kalmış, vuramadım. Şu an hala bir elim alışamadı. Şimdi şurayı bir keseyim. Şu aşağıdan çıkabilir. Tamam. One upstairs. Bir tanesi yukarı çıktı. Onu gördük. Burada hafif ping var sanki bizde de. Tamam, biri düştü. E, boost me please. Come and boost me. Oğlum sakin ol lan, boost me dedim. Adam çok gergin ya. Boost me dedim, bana vurmaya başladı adam. Hop, şöyle gidelim. Tamam, zaman oynadık mı biz de zaten oyun. Hop, tamam. Güzel, bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Adam aldı. Adam çok stresli ya. Şu an panik içinde oynuyor. <laughs> Ben söyledim orada boost me dedim. Orada olduğumu belli etmiştim aslında ama. Şu skinin güzelliğine bakın ya. Hareket ettikçe rengi değişiyor. Çok güzel bir skin. Hop, şöyle bir atlayalım. Rushlayan maşlayan olursa affetmeyiz. Sen bir öl bakayım. bir H P mi? Flash'la bile öldürebilirim şu an adamı o zaman. Şurada bir yerde büyük ihtimalle bomba kurana kadar bekleyecek. O yüzden şu an adamın tam yapmamı istediği şeyi yapıyorum. Güzel. Tamam. Ya bir canım var. Neyine güvendin arkadaşım ya. Çok güzel. Şu an iki sıfır gidiyoruz. Bu diskoyu atmayacağım. Çünkü paranızı, e, idareli kullanmalısınız. Hani zor günler gelebilir. O zor günlerin gelebileceğini düşünerekten paranızı biraz saklamanız gerekiyor. Hani şu anın, e, refahını gelecek günlerin teminatına tercih etmeyin. Sen geleceksin. Öl bakayım. Öyle gelinmez. Yani önce bir müsait misiniz diyeceksin. Öldü. Upstairs. Alırsın hocam. Alırsın.
Alırsın. Ah be ah be, oradaydı ama biliyordum. Neyse, sağlık olsun. Ya o ikinci adamın geleceğini öngöremedim. Neyse. Taktik değiştiriyoruz. A W P alayım mı? Hadi almayacağım. A W P almayacağım. Bir A K alıp içeri gireceğim yine. Çok içeride oynuyorlar çünkü. Bizim adam ölürse sıkıntıya girer oyun. Tamam. Tamam. Adam ölmüş. Şimdi gördüm onu. Şurada da bir smoke. Tamamdır. Aferin sana, tamam. Güzelce bu eli de aldık. Şimdi gene aynı taktik, içeri gireceğiz arkadaşlar. Ee, şu an üç bir öndeyiz, güzel. Ama dikkatli olalım. Şöyle hemen bir güzel flash'ımdan bir tane daha atayım. Ya atamadım ya. Neyse. Kendimizi kör ettik anca. Sen bir öl bakayım öyle. Gelmek yok. Aha. O da ölsün. Tamam. Güzelce bunları aldık. Şimdi bunlar farklı oynamaya başladılar. Anladılar ki hepimiz eve girince bir şey çıkmıyor. Biraz farklı oynayalım dediler. Şimdi onların farklı oyununa karşı biz oyunumuzu değiştirmezsek, yani aynı oyuna geliştirdikleri bir taktik olduğu için bizi dezavantajlı konuma sokabilir. Ancak yine de deneyeceğim aynı şeyi. Aa, ping ping girdi. Bana niye ping giriyor? Bir dakika. Şu an kötü bir şekilde ping yedik. Şuraya bir bakalım. Adamı göremedim. Tamam, burada kimse yok. Şöyle geçelim. Yukarıda bir yerde pusuyordur büyük ihtimalle. Bakalım ne kadar süremiz var. Biraz süremiz var. Dikkatli olalım. otuz iki saniyemiz kalmış. Tamam. Keşke smoke'u oraya atmasaydım ama.
Ah ya, orada olacağını niye düşünmedim ben ya. Neyse. Güzel güzel alacağız hadi. A W P'ye mi geçsem? Bir el A W P mi oynasak? Bir el A W P oynayalım hadi. Ee, şöyle ben bir dışarı seyirteyim. O bizim adam da A W P almış. Güzel güzel olur. Buralarda sen bir öl bakayım. Öyle. Etrafı taciz edemez. Şimdi diğer adam nerede? Info var mı? Şöyle bir deneyelim. Upstairs. Şurada olmuş olabilir mi? Come. Plant. Tamam, bomba kurulduysa sorun yok. Ah ah be. Kötü gitti ya. Kötü gitti ya. Bulamadım adamı. Neyse öndeyiz hala. Bak alacağız. Öndeyiz. Alıyoruz. Şimdi. Ben gene A W P ile dışarı çıkacağım. Aslında adamın yerini biliyorduk. Öldü- A K'yi alıp öldürebilirdim de neyse tamam. Sorun yok arkadaşlar. Geçmişe dönük hayıflanmayalım. Sen bir öl bakayım. Ya beni A W P ile kesip alamazsın. Tamam sen, sen bittin arkadaş. Arkadaşımı öldürmeyecektin. Yani güzel. Şimdi ilk yarı beş üç önde kapattık arkadaşlar. İkinci yarıya bakacağız nasıl geçecek. O smoke'un içinden çözmesi çok sinirime dokundu ya. Bulamadım ilk seferde ya. Neyse. Şimdi ne yapalım? Bakın revolver falan mı alsak? beş yedi alayım mı? Ne yapayım? Gerek yok. Bir tane imha teçhizatı alıp iki tane de flash alacağım. Şimdi şu güzel flash'ımdan bir tane görmediniz. Şurada bir kafam gördüm. Herhalde yanılıyorum. Görmüşüm. Ah yeri saptayamadım. One garage. You see. Ne yapıyorsun dostum? Ne yaptı bu? Pandomi mi yaptın?
Beleşe el verdik ya. Şimdi bunu alırsam onu alamadığım için bir tane kasksız yelek aldım. Şimdi yukarı çıkacağız. Dın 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 dın. Hop, bir tane vurayım şöyle. Aşağıdan gelecek bir tane ses duydum. O nasıl tek dönmedi ya? Tüh ya. Ya güçsüz bir silah olunca M P dokuz. Ben bir mola alayım en iyisi. Adam gel. Geldin mi? Yok, bu gel gelmiş tam. Mola alacaktım yoksa. Şöyle bir çıkalım. Yani iki eli beleşe verdik. Beraberliğe geldik. Yani mola alın. A F K olacaksanız mola alın yani. Yani takım arkadaşınızı ayıp etmeyin. Tamam, sen orada dur. Ben şurada durayım. Dostum ölme lütfen. Lan ne oluyor? Ping girdi. Ya reload yapıyordum ya. Hep bak ikidir bu adam beni kötü yakalıyor. Çok üçkağıtçı bir adam. Şimdi bittiniz. Şimdi bittiniz. Ne yapacağım biliyor musun? Nus. Al şunu. Şurayı yakacağım. Ya bana niye ping giriyor böyle anlamadım. Şöyle bir dışarıya bir bakalım. Dışarıda yaşam belirtisi gözükmüyor. Buradan gelen adam yok. Tamam, bir tanesi öldü. Aha, bir tanesi orada. Tamamdır. Şimdi çözebiliriz. Bu kadar. Çöz. Adamsın. Şu flash'ı alalım. A K kırk yedisini de alalım adamın. Burada A K kırk yedi var. Sen de bunu al.
A K A K. Hey. Almıyorum. Neyse, kendi tercihi, bilemeyeceğim. Şimdi altı altıya geldik. Her şeye rağmen. Şu imha teçhizatını da alalım. Adam almış zaten. Şöyle bir flash atıp açıktan gideceğim bu sefer. Adam avlamak için. A K ile uzak mesafe iş yapıyor çünkü bayağı. S S G mi o? Tamam. Aa, hayır, oraya gitmiş. Traktör, traktör, traktör. Kötü oldu ya, adam yalnız bırakmasaydık. Neyse, sen alırsın. Sana güveniyorum. Lütfen al. Lütfen al. Adamımız kapıyı açtı, dışarıya bakacak. Adamın yerini tespit etmeye çalışıyor. Ee, ilk bakışta adamı göremedi. Şimdi panik içinde adamın ev içinde ona doğru gelip gelmediğini kontrol etmek amacıyla, e, dolaşıyor. Yandaki camları ihmal etmesine karşılık merdivenlerden çıkma ihtimaline karşı oldukça temkinli olduğu göze çarpıyor. Şimdi bekliyor. Panik içinde olduğunu düşünebilirsiniz ama aslında adamımız oldukça soğukkanlı çünkü bir kara deliğin fotoğrafını koymuş. Plant mi var dedikten sonra bunun bir fake plant olduğunu anlayabilecek mi? Anladı ve adamı aldı. Adam onun yukarıda olduğunu anlayamamıştı. Bu yüzden çok kolay bir şekilde mağlup oldu. Ve yedi altı öndeyiz. Ben de bir A W P'ci olarak A W P'mi çekiyorum. Ve şeyi keseceğim. Şurayı keseceğim. Bir tanesini ayağından vurduk. One Love. Ayağına gelmesi de komik oldu. Tamam. Bir vuruşluk canı vardı zaten. Şimdi diğer adam nerede? Aha, gördüm onu. Dikkatli ol. Çok iyi, çok iyi. Bizim adam onu aldı. sekiz altı öndeyiz. Bir sayıya oyun aldık. Şimdi ben şu aşağıdan rushlayacaklarını düşünüyorum. Veya bana rushlarlar. Ee, her iki ihtimalde şurayı ben bir kırayım ya. Şurayı ben bir kırayım. Şurayı bir patlatalım. Gelen giden yok oradan. Aa, bir tane yukarı çıktı. Şuradan gelir misin? One upstairs. Dışarıdan açılmalarından korkuyorum. Bekle bekle. Just stay, just stay. Don't go, don't go. Just stay. Sen öl bakayım. Bunu demiştim. Hop, dışarıdan gelen giden gözükmüyor.
Bakalım dışarıdan gelip giden yine yok. Evde bir kafa gözükmüyor. Ben dışarıdan geleceğine bayağı inanıyorum. Ama gözükmüyor. Base'de fa- Çok iyi. Bizim adam onu aldı. Evet arkadaşlar, maçı böyle güzellikle kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.